Yakıt depomuz, AdBlue depomuz, yakıt katkısı. Euro 5 motor olduğu için bunlar. Bunlar da AdBlue yakıt katkısı gerektiriyor. Partikül filtresi olduğundan dolayı partikül filtreleri tıkanmasın diye. Burada mazot filtremiz var. Şase filtresi olarak da geçiyor. Üst tarafında el pompası var. Şurada silecek suyumuz var. Hava filtremiz. Akülerimiz orada iki tane 12 volt akü paralel bağlı bir şekilde 24 volta dönüştürülmüş. Burada dorse bağlama kablolarımız var. İkisi hava, ikisi elektrik olarak geçiyor. Burada dorse aynamız var. Plate diğer adıyla dorse bağlama aynası. Dorse buraya giriyor. Kilitlenip dorseyi bağlayıp çekebiliyoruz. Lastiklerimizin havası 100-110 arası. Arkalarda körükler var. Lastik diplerinde 4 tane körük. Ön tekerleklerde makaslar mevcut. Tamam. Burada bu kurutucu filtremiz. Hava tüplerinin içerisinde oluşabilecek nemi kurutuyor.
Mavi olan değil mi hocam?
Mavi olan filtre kurutucu filtremiz. Bunlar hava tüplerimiz. Diferansiyelimiz arkada. Şaft zaten ortadan gidiyor. Şanzıman hemen zaten şurada gözüküyor. Başka söyleyecek bir şey yok. Diğer tanıtım şeyleri aracın içerisinde olacak.